Allah Celle Celaluhu şöyle bize söyler, emreder. Ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, ey iman eden kullarım, İstecibu lillahi ve lirrasuli. İstecibu, icabet edin. Kime? Lillahi, Allah'a icabet edin. Başka kime? Ve lirrasuli, Allah'ın peygamberine icabet edin. İzâ de'âkum, sizi davet ettiği zaman. Neye? Lima yuhyikum, size hayat verecek şeylere, size hayat verecek şeylere davet ettiği zaman Allah'a ve Resulüne icabet edin diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki biz bu ayette şunu anlıyoruz. İnsana hayat verecek şey ancak Kur'an ve Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dadır. Gerisi nedir? Gerisi delalettir. Gerisi zarardır. Yani bir insan Allah ve Resulüne tabi olduysa, Allah ve Resulü'nün istediği gibi yaşadıysa hem bu dünyada hayat bulur, güzel olur, hem ahirette hayat bulur, güzel olur. Ama insan Allah ve Resulü'nün yasak ettiği şeyi yaptıysa, harama daldıysa, kul hakkına daldıysa hem bu dünyada rezil rüsva olur, hem ahirette rezil rüsva olur. Bu iş böyledir. İnsanın Allah'a dönmekten başka çaresi, şansı yoktur. Allah ve Resulüne dönmekten başka çaresi yoktur. Onun için Allah Celle Celaluhu, ey iman edenler, istecibu lillahi ve lirrasuli, Allah'a ve Resul'e icabet edin. İzâ de'akum lima yuhyikum, size hayat verecek şeylere sizi davet ettiği zaman Allah ve Resulüne icabet edin. Davet, onun davetine icabet edin. Rabbim Celle Celaluhu o davete icabet edenlerden kılsın. Nasıl? Mesela diyelim hayatımızı sünnet-i seniyye üzerine kurmamız lazım. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını öğreneceğiz. Sünnetini öğreneceğiz. Nasıl yatmış, nasıl kalkmış, nasıl yolculuğa çıkmış, nasıl evine gelmiş, nasıl camiye gelmiş, nasıl gitmiş, insanlarla nasıl konuşmuş, nasıl yemek yemiş, nasıl su içmiş, bütün hayatını öğrenip hayatımıza tatbik edersek inşallah hayat buluruz. Ve o hayatımız hepsi bizim için ibadet olur. Rabbim Celle Celaluhu öyle etsin bizi inşallah.
Allah Celle Celaluhu hak hakikattan ayırmasın. Rabbim Celle Celaluhu güzel kul olanlardan kılsın bizi. Değil mi? Allah Celle başka bir kelimede ve en leyse lil insani illa ma sa'a ve en leyse lil insani, insan için yoktur illa ma sa'a, ancak yaptığı şeyin karşılığı vardır diyor Allah. Yani bu dünyada amel ettiysen, Allah için olduysan karşılığını ahirette göreceksin. Ama amel etmediysen bir şey görmeyeceksin. وَاَنْ لَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى, İnsan için ancak çalıştığı şeyin karşılığı vardır. وَاَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يَرَى وَاَنَّ muhakkak sa'yehu, onun çalışması ileride görülecektir. Sevfe yura. Onun çalışması ileride e, ileride ne olacaktır? Görülecektir. Yani o ileride çalışmasını görecektir. Mesela diyelim camiye geldik değil mi? İşte bu ileride inşallah bunun sevabını Allah katında göreceğiz. Rabbim Celle Celaluhu güzel kul olanlardan kılsın bizi. Daha hayat var, daha zaman var. İnşallah bize salih amelleri çoğaltalım. Allah'a güzel kul olalım ki orada sıkıntı çekmeyelim. Allah Celle Celaluhu başka bir kelimede ya eyyühellezine amenu, ey iman eden kullarım, la tehunullaha ve rasule, Allah'a ve Resulüne hainlik etmeyin. Allah'a ve Resulüne hainlik etmeyin diyor Allah. Ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. O zaman siz bile bile emanetinize hainlik etmişsiniz. Veyahut da emanetlerine de bile bile hainlik etmeyin. İki manada çıkıyor. Ama özellikle Allah'a ve Resulüne hainlik etmeyin. Yani İslam'a hainlik etmeyin. Allah ve Resul size ne dediyse öyle olun, öyle yaşayın, öyle yaşamaya çalışın ki ahirette sıkıntı çekmeyesiniz. Yani çok ağırdır. Bir insan eğer ki Rabbine karşı hainlik ederse çok ağırdır. Nasıl hainlik ediyor? Mesela misal, Allah'ın haram kıldığı şey yapmıyor. Allah ona diyor ki şunu yapma, onu yapıyor. Bunu yap, yapmıyor. Mesela şimdi bir düşünün, tamam mı? Sizin oğlunuz var, tamam mı? Oğlunuz. Siz oğlunuza diyorsunuz ki, bak oğlum, böyle şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın, şöyle yapacaksın. Oğluna, çocuğuna söyledin.
Bak oğlum, çocuğum, bak şunu yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın, şunu yapmayacaksın dedin oğlunuza, çocuğunuza, kızınıza söylediniz. Bir baktınız oğlunuz hep sizin tersini yapıyor. Yani neyi yapın dediyse onu yapmıyor, neyi yapmayın dediyse onu yapıyor. Ne yaparsınız o oğlunuzu?
Dua edeceğiz. Dayak
Yani bak düşünün. Ama bir oğlunuzu düşünün, misal veriyorum. Bir oğlunuzu da düşünün, bir oğlunuzu da düşünün, düşünün. Siz ne dediyse onu yapıyor. Siz ne onu dediyseniz onu yapıyor. Mesela diyor ki bak çocuğum şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap, şunu yap. Şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma, şunu yapma. Ondan sonra o çocuğunuz da hep dediğinizi yapıyor, dedi de, de ve yap, yapma dediğinizi yapmıyor. Hangi oğlunuzu çok seversiniz? Elbette sizin dediğinizi yapan çocuğunuzu çok seversiniz. Ve hatta belki o e, diğer sizin dediğinizi yapmayan çocuğunuzu belki döversiniz. Belki azarlarsınız. Ama Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Rahmet ediyor insanlara. Rahmet ediyor, hemen helak etmiyor. Hemen günahından sonra helak etmiyor, belli bir zaman veriyor. Eğer ki Allah'a döndü, döndü, dönmedi, vallahi ahirette perişan olacak. Onun için biz, bize düşen nedir? Allah ve Resulü'nün çizdiği çizgiden asla çıkmamak. Onun için ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tehunullaha ve rasule, Allah'a ve Resulüne hainlik etmeyin ey iman edenler. Ondan sonra ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun. Ee, ondan sonra siz ne yapmış olursunuz? Ve tehunu emanatikum ve entum ta'lemun, bile bile emanetinize hainlik etmiş oluyorsunuz diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim bizi muhafaza etsin. Başka bir kelimede ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. Bak burada dikkat edin, Allah Celle Celaluhu hep iman edenlere hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la tulhikum emvalukum ve la evladukum an zikrillah. La tulhikum, sizi alıp koymasın. Ne emvalukum, mallarınız sizi sizi alıp koymasın. Ve evladukum ve la evladukum, ve sizin evlatlarınız da sizi alıp koymasın. Neden? An zikrillah, Allah'ı anmaktan alıp koymasın. Sizin mallarınız, sizin evlatlarınız, sizin eşiniz, sizin gücünüz, sizin namazdan, ibadetten alıp koymasın. Ayetin devamında da ne diyor? وَمَنْ يَفْعَلْ ذَٰلِكَ, kim böyle yaparsa فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ, o husrana düşenin ta kendisi olur.
Allah devam ediyor. وَاَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ Size verdiğimiz rızıktan infak edin. Min qabli en ye'tiye ahadukumul mevtu. Herhangi birinize ölüm gelmeden infak edin. Feyekule. Ölüm geldi ve adam der ki feyekule Rabbi levla akharteni ila ecelin karib. Ya Rabbi ne olur az mühlet ver bana ya Rabbi. Feesaddaka, ya Rabbi sadaka vereceğim. Ve ekun mines salihin, salihlerden olacağım. Diyecek diyecek ama Allah ne diyor? وَلَنْ يُؤَخِّرَ اللّٰهُ نَفْسًا اِذَا جَاءَ اَجَلُهَا. Bir nefsin eceli geldiğinde Allah kesinlikle tehir etmez. Özellikle belki demek ki bizim işimiz, gücümüz hiçbir şeyi bizi Allah'tan alıp koymaması lazım. Allah başka bir kelimede وَمَنْ عَمِلَ صَالِحًا وَمَنْ her kim ki amile salihan, salih amel işlerse, min zekerin ister erkek olsun, ev unsa ister kadın olsun. Kim salih amel işlerse ama ve huve müminun, mümin olduğu halde. Demek biz bu ayette şunu anlıyoruz. Demek ki kafirlerin ameli boştur. Bir insanda iman yoksa, Allah ve Resulüne iman yoksa Allah onun yaptığı iyiliklere bakmaz. Allah Celle onun yaptığı iyiliklere bakmaz. Burada ve huve mümin, mümin olduğu halde erkek olsun, kadın olsun kim salih amel işlerse فَلَنُحْيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً onu güzel bir yaşantıyla yaşatırız. Onu güzel bir yaşantıyla yaşatırız. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ اَجْرَهُمْ بِمَا أَحْسَنُوا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ. Evet. Ondan sonra o yapmakta oldukları işlerin daha güzeli ile mükafatlarını muhakkak veririz. Kim salih amel işlerse Allah diyor ki onu güzel bir yaşantıyla yaşatırız. Hem dünyada hem ahirette. Ve onun mükafatını veririz diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim Celle Celaluhu salih ameller yaşamayı nasip etsin, kılmayı yapmayı nasip etsin. Salih amel nedir? Salih amelleri çoğaltabiliriz. En büyük salih amel nedir? İmandır, namazdır, secdedir, kulluktur, Allah'ın farzlarıdır. Salih amel, en büyük salih amel Allah'ın farzlarıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini yaşamaktır. Ondan sonra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a sımsıkı bağlanmaktır. Ondan sonra yani çoğaltabiliriz. Mesela diyelim mümin kardeşinin yanına şöyle onun yüzüne baktın ve tebessüm ettin. Bu salih ameldir. Sadakadır, salih ameldir. Allah'ı anlatmaktır. En büyük salih amel.
Allah'tan bahsetmektir. Yani nereye gitse Allah'tan bahseder. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ. Allah'a davet edenden daha güzel sözlü kim olabilir diyor Allah Celle Celaluhu. Biz de inşallah öyle olacağız ve hiçbir şey bizi Allah'tan alıp koymaması lazım. Allah başka bir kelimede mesela ne diyor? وَاعْلَمُوا bilin enneme ancak ve ancak emvalukum ve evladukum fitne. Bilin sizin mallarınız, sizin evlatlarınız hepsi birer imtihandır diyor Allah Celle Celaluhu kullarına. Bilin ben size bir mal verdiysem, size evlat verdiysem sadece imtihan içindir, başka hiçbir şey için değildir. Allah veriyor, bakayım kulu ne yapacak? Allah biliyor, tekrar kuluyu ortaya, kulun yaptıklarını ortaya koymak için onu imtihan ediyor. Yani bilelim bizim malımız, bizim evladımız, bizim Allah bize ne verdiyse hepsi birer imtihandır. Allah da bizi uyarıyor. وَاعْلَمُوا bilin enneme ancak ancak emvalukum ve evladukum fitnetun. Sizin mallarınız, sizin evlatlarınız hepsi sadece birer imtihandır. Başka bir şey değildir. Sen eğer ki malına ve evladına kavuşmayı istiyorsan Allah yolunda yetiştir. Sen çocuğunu çok seviyorsun değil mi? Evet. Peki çocuğuna kavuşmak istiyor musun? Evet. O zaman Allah yolunda yetiştir ki onu ahirette çocuğuna kavuşasın. Malını çok seviyorsun değil mi? Evet. Malını Allah yolunda harca ki ahirete kavuşasın malına. Yani bir insan, aziz Müslümanlar, bir insan neyi çok seviyorsa onu Allah yolunda yetiştirecek ki ona asıl ona kavuşsun. Ama sen çocuğuna namazı, dini, imanı, Kur'an'ı öğretmediysen, o salih amel işlemediyse ahirette belki yani maazallah imansızsa o, e, kavuşamazsın ahirette onunla. İnşallah biz de çocuklarımızı Allah ve Resul terbiyesiyle büyütelim ki ahirette onlara kavuşalım ve onların o ateşten kurtulmasına sebep olalım. Rabbim bizim öylesin inşallah cümlemizi. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme Rabbe hâzihi da've.